Kariyerine Fransa'da Marseille altyapısında başladı, bin dokuz yüz doksan ikide kısa süre Leeds United'a transfer oldu ve takımıyla o sezon son First Division Premier Lig öncesi şampiyonluğunu yaşadı. Kasım bin dokuz yüz doksan ikide Alex Ferguson bir milyon pounds bedelle onu Manchester United'a transfer etti. Manchester'da King Eric lakabıyla sevilen Cantona'nın oyunu yirmi altı yıllık şampiyonluk özlemini sona erdirdi. Cantona sadece beş sezonda United formasıyla dört lig şampiyonluğu ve iki lig kupa dublesi kazandı. Ancak bin dokuz yüz doksan beşin Ocak ayında Crystal Palace deplasmanında bir taraftara attığı meşhur Kung Fu tekmesiyle olay yarattı. Bu saldırı sonucu mahkeme yüz yirmi saat kamu hizmeti cezası verdi ve Cantona'ya sekiz ay futboldan men cezası uygulandı. bin dokuz yüz doksan yedide otuz yaşındayken şampiyonlukla biten sezon sonrasında futbola veda etti. Futbolculuk sonrası sinema kariyerine yönelmesine rağmen toplumsal konularda sessiz kalmadı. Eylül iki bin yirmi beşte Gazze yararına düzenlenen bir yardım konserinde İsrail'in FIFA ve U E F A'dan futboldan men edilmesini istedi.